Arkadaşlar, Eyşan Duru'nun kanalına abone değilseniz lütfen abone olun. Yorumlar kısmı kapalı ama like atıp ve abone olmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için çok önemli. Hoşça kalın. Evet anneciğim, video çekiyorum. Ne yapacaksın?
Ne yapacağız?
Niye bu kadar mutlusun? Söyle, anlat.
Bana kusturacağız.
Balığı mı kusturacaksınız?
Yani yavrular çıkacak buraya.
Nereye?
Şuraya.
Ha, burayı açalım ışığını.
Biliyor musun?
Tamam, akvaryumun ışığını da açalım mı?
Tamam, açacağız.
Eyşan Duru, anneciğim balığı nasıl kusturuyoruz? Anlatsana.
Ağzından.
Niye kusturuyoruz? Midesi mi bulanmış?
Yok, midesi bulamamış.
Hı.
Yani ağzından kusturuyoruz balıkların yavrularını.
Ağzından mı çıkıyor yavruları? Aa, yaşasın.
Karnından sadece çıkmıyor. Ağzından.
Karnından çıkmıyor, ağzından mı çıkıyor şu balıkların yavruları? Aa, ne kadar ilginç.
Bunun mu var?
Bakayım hangisinin var acaba?
Hangisini babacığım göster bakayım.
Hadi yakalayalım.
Bunun mu?
Hangisinin var?
Eyşan göstersin bize hangisini olduğunu.
Yavru.
Hangisini de babacığım göster.
Balıklar saklanmış, hiçbiri yok ortada. Balıklar.
Eyşan'a gösterince.
Bu.
Hangisi?
Değil mi? Şu bakan.
Aha şu. Evet kızım, aferin.
Saklanmış mı? Gerçekten mi?
Evet o.
Bakandı.
Aa, Eyşan Duru bildin mi?
Evet doğru. Evet.
Bakandı.
Hangisinin yavrusu olduğunu bildi Eyşan Duru. Şimdi Eyşan Duru'nun babası yakalayacak o balığı, alacak. O yavruları çıkaracağız. Yeni yavrularımız olacak.
Şimdi babacığım önce.
Bu tarafa gel kızım. Böyle gel, baban rahat çalışsın. Evet, balığı yakalama operasyonu başladı. Eyşan Duru hangi balıktı göster.
Şu bakandı.
Evet, balık. Neredesin balıkçık? Gel bakalım. Ama bizi görünce anneciğim kafanı çek bakayım, biz de görelim.
Durur musun ben bir şey?
Ama bizi görürse o korkar değil mi? Korkabilir. Evet.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar, Eyşan Duru gelin. Hangi balık o? Anneciğim sandalye mi getirdin kendine? Ama ben nasıl çekeceğim o zaman? Sen tam öne geldin. Gel balık balık balık. Anneciğim bu balıklar bizden korkuyor biliyor musun? Korkuyor, saklanıyor. Biz onu yakalayamayız. Şunu yakalayacağız herhalde.
Evet, şuradaki.
Gel çık bakayım.
<laughs> Arkadaşlar biliyor musunuz? Biz bugün buna oyun oynamıştık.
Hı. Öyle mi? Yavaş anneciğim.
Kağıttan hamur yapmıştık. <laughs>
<laughs> Kağıttan hamur yapmıştık evet. Şu kasemizle. Şimdi yine kullanacağız.
Ben bunu derdim.
Sanırım balık gelmek istemiyor.
Sanırım.
Belki de hazır değildir yavrularını bize vermeye.
Belki.
Evet. Biraz uzaklaşsak çıkarlar aslında onlar.
Yok. Niye öyle arkadaşlarımıza bak.
Kum dolmuş.
<laughs> Kum biraz. Kum dolmuş biraz. Biraz mı kum dolmuş arkadaşlar?
Hı hı.
Bu bari de halılı.
Hı, sanırım yakalandı. Yakaladık onu biz. Oley. Buna su koymamız gerekiyor değil mi? Oradan su alacağız.
Ben.
Anneciğim sen dur, bir şey yapma sen. Baban yapacak. Hadi balık buraya gelsin. Anneciğim bak elimdekine çarparsın.
Hadi in aşağı babacığım, in aşağı. Balığı aşağı getireceğim.
Bak balık burada bak. Ay balık burada.
Hadi in.
Balık.
Ne?
İn aşağı babacığım.
Gelme.
Hadi in anneciğim sen.
İn lan.
Biz balığa bakalım.
Arkadaş.
Getireceğim şimdi.
Balığı yakaladık.
Bunu göstereceğim.
Orada duruyor şimdi.
Ha?
Hayır.
Tamam onu tam öylece koy. Halı kirli zaten, yıkatacağım ben onu. Ne yapıyorsun?
Yok, şuraya koyacağım. Balığı alacağım şimdi bir dakika. Bunu yere koyayım.
Balık.
Tamam koy.
Balık.
İn aşağı babacığım.
Anneciğim gelin hadi. Kızım. Aa. Ama akvaryuma öyle asılır mı kızım? Patlarsa bütün evi su basar. Bütün evi su basar anneciğim. Ay suya girdin. Kızım suya girdin anneciğim. Suya girdin ya. Hah balık geldi. Evet.
Yavrum. Hayır.
Bakalım.
Ha bunlar kızım.
Ay yavruları gördünüz mü arkadaşlar? Anneciğim dur bakayım. Ama bunlar çok küçük olmuşlar mı?
Ha işte kurutka makinesi var şimdi onu alacağız.
Bunlar sanki biraz olmamış gibi. Anneciğim dokunma, ölürler yoksa. Baksana çok minikler. Hii. Karanlık oldu neden? Anneciğim kafanı çek, karanlık oluyor. Çok heyecanlı bir sahne şu anda. Bakın yavruları görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın minik minik orada ne kadar minikler. Bir sürü. Anneciğim saysana bir.
Yok sayamam.
Say say.
Sayamam.
Evet sayılmaz çünkü çok fazla. <laughs> Ne kadar güzel. Balık orada havasız kalmadı mı?
Yok yok.
Ağzını suya batırıp çıkarıyorum da.
Çok güzeller ya.
Az sonra mı?
Aha, ağzını suya batırıp çıkarıyorum küçük kızım.
Ay. Evet, o orada soluyor.
Ben yapayım mı?
Hı?
Ben yapayım mı?
Sen elini alamazsın bana.
Hayır, kayar anneciğim o.
Tamam, bu kadar.
Bir bakabilir miyiz balığa da? Şurada. Ay canım benim, senin bir sürü yavrun oldu. Şöyle çekeyim, ışık olsun. Balık gitti mi balık? İşte gitti. Yavrularını biz aldık onun. Bakalım yavrularına. Hii, minnoşlar, ne yapıyorsunuz siz?
Çekersin kızım.
Çekme anneciğim. Çekme. Çekme bakalım, çok güzeller ya. Ben çok heyecanlandım şu an. Ağzını sürme, ağzını sürme anneciğim. Hareket ediyorlar. Bak sinek gibi bunlar ya. Biraz sineğe benziyor bu. Niye böyle?
Yavru işte da yumurta, şu anda yumurta çıkmış.
Hakikaten yumurta.
Yumurta halinde.
Aa. Şimdi biz bunu makineye koyacağız. Orada tam oluşacaklar değil mi?
Aha.
Büyüyecekler.
Evet, büyüyecekler olacak.
Anneciğim senin balıkların ne kadar sevimli ya. Evet arkadaşlar, bunlar şimdi çok küçükler. Daha yumurta halinde bu balıklar. Eyşan Duru'nun yavru balıkları. Şimdi bunları kuluçka makinesine koyacağız.
Dur babacığım.
Bakalım nasılmış makine anneciğim, bir bakabilir miyiz? Bir gösterir misin?
Göster bana.
Ay, böyle bir şey. Şimdi bunun içine koyacağız. Akvaryumun içine koyacak herhalde. Eyşan Duru'nun babası. Şöyle bir kapağı da var.
Böyle.
Da dökeceğiz daha şimdi balıklar için.
Baba ben dedim.
Hadi bakalım balıklar. Gel gel. Bak buradan bakabiliriz biz anneciğim, dur. Balıkları içine dökeceğiz. Kızım dur, tırmanma, görmüyoruz anneciğim, yüksek. Bakalım, ay içinde mi kaldı biraz? Heh, geliyorlar. Evet. Biraz daha su al.
Bakayım baba, bakabilir miyim? Baba.
Hop. <laughs> Kaydıraktan kayıyorlar anneciğim bak. Hop. Evet, hepsi tamam.
Bakabilir miyim baba?
Bakalım makineye.
Biraz da o ilacı sıksana baba.
Hangi ilacı ya? O mavi ilacı mı?
O.
O mavi ilaç ne işe yarıyor?
Babacığım şeyi versene, o alttaki parçayı. Şunu.
Şunu ben vereyim Eyşan inene kadar. Heh, babası.
Ver.
Babaya ver. Ver babaya. Heh. Biz buradan bakalım yavru balıklarımıza. Evimizin yeni bireyleri. Hoş geldiniz. İnşallah büyürsünüz. Kocaman balık olursunuz.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ama biz daha bu.
Ben göremiyorum.
Ne kadar minnoşlar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Efendim. Söyle anneciğim, arkadaşlar sana bakıyor şu an.
Bak şu düşer.
Evet, o düşer. Orada duruyor. Onu ellemiyoruz. Hadi yavrulara bakalım mı?
Bakın.
İnip bakabilirsin anneciğim. İn oradan, sandalyeden in. Evet, güzel inişti. Yavrular. Eyşan Duru'nun stickerlarından hiç fırsat olmadı, şimdi izleyemeyeceğiz. Ya şurada şu yeşil. Heh, şurası yuvası arkadaşlar.
Burası mı?
Tamam. Biz şimdi onu oraya yapıştıracağız. Orada kalacaklar. Orada yaşayacaklar. Bakın. Ay, çok minnoşlar değil mi anneciğim?
Keşke öbürlerini buraya koysaydım.
İşte hepsi yavrularını verdikleri zaman alırız. Oraya koyarız. Tamam mı? Hadi şimdi bize bay bay yap.
Bye bye.
Görüşürüz arkadaşlar. Biz yine sizin için video çekeriz böyle balıklarımızı yavruladıkça. Hoşça kalın.
Paylaşmayacağız.